Evet dostlar, bu yasak döneminde uzun süreden beri balık avına gidemedik. Yasak olduğu için balıkların üremesine izin vereceğiz mecburen. Bir ay sonra inşallah Temmuz 1 dedi mi ufak ufak başlayacağız. Şimdi size bir bilgilendirme videosu hazırlamaya karar verdik. Bu videomuzun konusu neden büyük balık tutamıyoruz olacak. Kendi tecrübelerimden ve arkadaşlardan, çevreden edindiğim bilgilerden harmanlama bir konuşma videosu olacak. Bunu sonuna kadar dinlerseniz çok verimli bir video olacağına inanıyorum. Madde madde açıklayacağız. En önemli ve en olmazsa olmaz kaide, gittiğimiz merada büyük balık var mı? Eğer gittiğimiz merada büyük balık yoksa hangi teknikle avlanırsak avlanalım, hangi takımla avlanırsak avlanalım, hangi mevsimde, hangi derinlikte, ne olursa olsun büyük balık yoksa büyük balık tutamayacağız anlamındadır. Siz kendi gözlemlerinizle tekrar tekrar gidip farklı yerlere olta atarak büyük balığın yerini tespit etmeye çalışacaksınız veyahut da güvendiğiniz arkadaşlardan aldığınız tüyolarla nerede büyük balık varsa o meraya gidip orada büyük balık tutmaya çalışacaksınız. Ama tüyo deyince aklıma bir şey geldi. Bazı arkadaşların nazarında 1 kiloluk balık 3 kilo, 3 kiloluk balık 7 kilo, 5 kiloluk balık 15 kilo olabiliyor. Ben kendim defalarca bu şekil şahit oldum. Yani bizim 3 kilo, 4 kilo, belki limit altı bile dediğimiz balıklar adamların nazarında koca balıktır. Ve limit altı balığı saldığım zaman benimle beraber ava gelen arkadaşlardan defalarca tepki aldım. Videolarımda da saldığım balıklardan dolayı defalarca tepki aldım. Limit altı balığa adam büyük balık diyor, koca balık diyor. Niye salıyorsun? Almıyorsan bana getir diyor. Bizim gayemiz o balığın etinin az oluşu değil, gayemiz o küçük balığın hayatına devam etmesi, üremesi ve zamanı gelince de büyük bir balık olarak karşımıza çıkıp oltamıza takılması, bize bir adrenalin yaşatması.
Bir başka maddemiz arkadaşlar, doğru ekipmanla avlanmak. Bu yeri gelince bir kasnak, yeri gelince bir ip, yeri gelince bir iğne, yeri gelince bir kamış olacak. Ama bunlar büyük balığa hitap eden, büyük balığın yakalanmasına izin veren takım ve sistemler olacak. Şimdi size en basiti kasnaktan bahsedeyim. Şimdi bu kasnak ve bu tarz kasnaklar ortadan delikli. Gittiniz büyük balığın olduğu bir yere, daha önce büyük balık ya siz ya arkadaşınız tutmuş, öyle bir yere gittiniz. Büyük balığın olduğunu biliyorsunuz ve takımınızı ona göre yaptınız. Sağlam bir ip de bağladınız. İğneniz de iyi. Aldınız şu kasnağı koydunuz, diklediniz şişinizi. Şu kasnak ortada delikli olmadığı için ya buradan gelip şöyle kurtulup gidecek veyahut da dönmeyecek, sıkışacak. Sıkıştığı zaman da balık bütün gücünü ipe ve takıma vererek ya ipi koparacak ya da kendi ağzını yırtarak oradan kaçıp gidecektir. Ama şu tarz bir kasnak olursa kesinlikle taş üstüne koyup bunun dönmesine engel olacak bir harekette de bulunmayacağız. Büyük balık olduğu zaman o ipi götürebilmeli. Makinedeki kalama sistemini kasnağımızla ayarlayacağız. Zilimizi kasnağımızın tam orta deliğine batırıp sağlam bir şekilde, ipimizi ise uçtaki lastikten sabitleyeceğiz. Büyük balık takılıp çektiği zaman buradan çıkabilmeli ve çıktıktan sonra da ip çektikçe bu kasnağımız ipin gitmesine izin vermelidir. Ta ki biz bunu fark edip yanına yetişip gideceğiz. Veyahut da fark etmesek bile bu bizim ipimiz 100 metre. Biz elle salladığımızda 30, 40 veya 50 metre sallamışızdır. Bu geri kalan 50 metrelik ip boşalana kadar balık en az gücünün yarısını kaybedecek, yorulacak ve bu ipimizin sonuna kadar artık onu koparamayacak derecede yorgun hale düşecektir. Ben bu şekilde defalarca yaşadım. İpimin tamamen bittiğine şahit oldum. Kasnakta olay bu. Makinede ise kalama sistemi arkadaşlar. Bu kalama sistemini oltamızı sallayıp sabit konumlandıktan sonra kalamamızın gevşek olduğundan emin olacağız, kontrol edeceğiz. Balık vurduğu zaman bunun dönmesi lazım. Eğer ki bu dönmüyorsa, bu taş gibi sıkıysa Kasnaktaki olay gibi ipin gitmesi mümkün değil ve bu ne olacak? Bu bizim kamışımızı kıracak veya kamışı suya götürecek veyahut da dediğim gibi balık ağzını yırtacak, ipi koparacak. Ben <laughs> kamışları ilk aldığım zaman bu kalamamı güzel ayarlayamıyordum. Daha ilk tecrübelerimdi. Bunu dikliyorduk. 3 kiloluk, 4 kiloluk, yerine göre 2,5 kiloluk balık vurduğu zaman bizim bu kamışımızı fırlatıyordu. Biz heyecandan koşuyorduk. Kamışımızı yerden alıp çekiyorduk, balığımızın büyük bir balık olmadığını görüyorduk. Sonra zamanla bunların hepsini öğrendik. Öğrenmenin yaşı da yoktur, zamanı ve süresi de yoktur. Kalamayı gevşek tuttuğumuz zaman balık o ipi götürecek, yorulacak ve daha kolaylıkla alıp kıyılayacağız. Gittik, kalamamız gevşek, balık götürmeye başladı. Hafif sıkıp sarmaya başlıyoruz. Sardıktan sonra da kamışı sabit tutup sürekli sarmayacağız. Öyle sardığımızda bütün yük makineye ve kamışın ucuna binecek. Balığı da getiremeyeceğiz. Hafif pompalama dediğimiz sistem. Önce çekiyoruz, ipimizi gevşetmeden sarıyoruz. Boşluğu bitirdikten sonra tekrar çekiyoruz ve tekrar sarıyoruz. Kalamamızı da yarı buçuk gevşetiyoruz. Hem balık bize yanaşacak hem de çok güçlü bir şekilde kafa attığı zaman ipi götürebilecek. Dolayısıyla bu balık yorula yorula yanımıza gelecektir. Heyecanlanmaya da korkmaya da hiç gerek yok. Evet arkadaşlar, bir başka önemli konumuz da çoklu iğne sistemi. Çoklu iğne sistemiyle bazı arkadaşlarımız çok iğne şansımızı çoğaltır diye düşünüyor. Çok iğne takarsak daha çok balık tutarız diye düşünüyor. Halbuki tam yanlış düşünüyorlar, yanılıyorlar bu konuda. Tekli iğne her zaman büyük balığa hitap eder. Daha profesyonel, daha sportif oltacıların kullandığı tekniktir. Tekli olta. Her zaman bunu savundum. İlk birkaç aylık acemilik dönemimden sonra direkt tekli iğne sistemine geçtim ve büyük numara iğne de kullanmadım. En verimli takım, en görünmez olan takımdır. Balığı en az ürküten takımdır ve en hassas olan takımdır. İnce ip, küçük iğne ve tekli iğne kullandığımız zaman büyük balık rahatlıkla gelip girecektir. Normal kasnaklı iğnelerde ebruli ip, renkli ip tavsiye ediyorum. Kamışta ise zaten normal ipek ip veyahut da Monofilament misina da kullanabiliriz. Bu misinanın en ucunda rig takımımızda yine karışık renkli ip kullanırsak sazan balığı farklı renkler karışık olunca az fark ediyormuş. Araştırmalara göre insanların çoğu bu fikri savunuyor. Koca koca iğneler takarak 80'lik, 90'lık, 100'lük misinalar takarak 4-5 tane kanca, birine boncuk, birine bilmem hamur, birine bilmem başka bir şey takarak ya balık gelirse hangisine vurursa vursun hesabı tamam olabilir. Yarım kiloluk, 800 gram, 1 kiloluk balık o şekil alabilirsiniz. İkişer tane bile alabilirsiniz. Ben de defalarca aldım. Ama büyük balık kesinlikle o tür hantal takımlara vurmaz. Binde bir, o da acemi şansı dediğimiz olay. Acemi şansında en kör iğneye, en kötü takıma da gelip büyük balık vurabilir. O da tabii bizim tecrübemiz ve bizim karakter şeyimiz değildir. Tekniğimiz, becerimiz değildir. O artık nasip kısmetten dolayı gelmiştir. Ona da biz dikkat edeceğiz. Evet, başka bir konu yemleme. Arkadaşlar 10 tane, 20 tane, 15 tane olta atarak bütün barajı dolduracağımıza 2 tane, 3 tane, bilemedim 4 tane olta atarak dar bir alanda tabii ki tespit ettiğimiz verimli noktayı seçerek o dar alana oltalarımızı toplayarak sadece oltalarımızın yakın çevresini yemlersek yemlemede balıkları oraya toplamış oluruz ve yemlemede büyük balık alma şansımızı çoğaltmış oluruz. Yemleme yaptığımız zaman en az şansımızı ikiye katlamış oluruz. Artı bir de şöyle bir olay var, ben onu da hatırlamışken söyleyeyim. Bütün barajlara, bütün meralara gidip hep aynı teknikle, hep aynı yemle, hep aynı rigle aynı balık alınacak diye bir konu yoktur. Bazı barajlarda mısırla yemleme olayı çok olmuştur. Avcılar mısırla çok yemleme yapmıştır ve o balıklar mısırın tadına çok alışmıştır. O zaman mısırla yemleme yaparak ve oltamıza da mısıra benzer sarı boncuk veya silikon mısır veya normal mısır takarak balığı daha rahat ve daha çok alabiliriz. Ama bazı yerlerde yemleme olayı hiç olmamıştır. Balıklar sadece barajın dibinde buldukları canlılarla veyahut da oradaki tahıllarla beslenmişlerdir. O zaman mısıra gelmez balık. Mesela bizim burada Kral Kızı Barajı'nda öyledir. Mısırla balık tutamıyorsun. Küçük inci balığı veyahut da solucan taktığın zaman daha rahat balık alabiliyorsun. Dolayısıyla her yere göre takımınızı ve tekniğinizi geliştirmeniz lazım. Eğer bilmiyorsanız da oradaki Diğer balıkçı arkadaşlarınızdan bilgi edinerek, işte yanlarına giderek, gerekirse sorarak takımınız nedir? İşte sen hangi takımla daha iyi balık alıyorsun şeklinde veyahut da kendi oltalarımıza farklı farklı yemler takarak hangisiyle daha çok verim alıyorsak takımlarımıza o yemlerden takarak avımıza devam etmeliyiz. Arkadaşlar, son olarak bir iki noktaya daha değinerek videomu bitireceğim. Birincisi, gürültü ve ışık yaymayacağız. Yani oltamızın hemen önüne gür bir ateş yakıp, gürültü patırtı yapıp, müzik açıp veyahut da oralarda koşuşturup, taş yuvarlayıp balığı rahatsız edecek hareketlerde bulunursak bu balık orada varsa bile merayı terk edecek ve bir daha saatlerce gelmeyecektir. Dolayısıyla sakin olmak lazım. Işığı mümkün mertebe oltalardan uzak bir yerde ateşimizi, kamp ateşimizi yakmamız lazım. Gerekirse 100 metre, gerekirse 150 metre uzağa kamp kurmamız lazım. Bizi uyaracak alarm ve zillerle oltamıza balık vurduğunda o şekilde haberdar olarak oltamızın yanına sonra gitmemiz lazım. Düzenli bir aralıkla yemlerimiz, yani diyelim ki küspe mi takıyoruz, hamur mu takıyoruz, ne takıyorsak bunun ne kadar süre dayandığını zaten biliyoruz. Eğer balığımız vurmamışsa o kadar süre sabredeceğiz. Balığımızın o yemi bitirdiğinden emin olduktan sonra çekip yemimizi tazeleyeceğiz. Biz işte sık sık yemleme yapalım, 20 dakikada bir bu oltamızı çekelim, bir daha atalım, koşalım, gidelim, gelelim dersek oradaki büyük balıklar kesinlikle merayı terk edecek ve büyük balık tutmamız sadece bir hayal haline gelecektir. Son maddemiz arkadaşlar, özellikle sazan için diyorum. Bizim tecrübelerimiz ve avlarımız genelde sazanın üzeridir. Sazanda sabırlı olmak lazım. Yani bir saat içinde, 3 saat içinde ben niye hemen gittim, balık tutmadım, burada balık yoktur deyip umutsuzluğa kapılmamak lazım. Bazen bir gün boyunca bile bir balık tutamayabiliriz. Bazen de tesadüfen balık o an için bizim olta atacağımız merada hazır yemleniyordur, geziniyordur. Biz onlara direkt oltamızı gönderdiğimiz zaman hemen balık aldığımız da olabilir. Ama biz balığın o an için orada olmadığını farz ederek yemlememizi yapacağız, oltamızı atacağız, verimli bir derinlik bulacağız.
Balığın yavaş yavaş yemleme saatinde oraya gelmesini bekleyeceğiz. Verimli saatler ise genelde sabah güneş doğduğu zaman, öğlenin yani öğlen namazı vakitleri ve akşam güneşin batış saatleri. Günde 3 defa sazan yoğun yemlenir. Onun dışında günün 24 saatinde sazan alma ihtimalimiz var ama bu 3 saatte en fazla sazan alabiliyoruz. Geceleyin bazen olur, bazen de olmaz. Yine de ben şahsen gece uyumadan önce zaten balığa gittiğimde 2 günlüğüne veya 3 günlüğüne gidiyorum. Akşamları sabaha kadar dayanacak bir yem takıyorum. İğnemin ucuna da hamur türü bir şey takmıyorum. Ya boncuk ya silikon mısır gibi bir şey takıyorum ki sabaha kadar o oltamın yemsiz kalmamasını sağlamış oluyorum. Dolayısıyla artık gece gönül rahatlığıyla istirahatime bakıp sabahleyin balık almayı umuyorum. Sabah kalktığımda zaten eğer ki balık girmişse alıyorum, girmemişse de sabahleyin artık daha verimli hamur türü, çabuk eriyen boyli türü, ne bileyim solucan, gerçi ben solucan pek kullanmıyorum ama kullanan arkadaşlar için söyleyeyim. Artık sabahleyin bu yemleri, artık o gece kalıcı olan yemleri değiştirip daha verimli olan bu tür yemleri oltamıza takarak artık oltamıza göz kulak olabiliriz. Bu videomuzun da bu şekilde sonuna geldik. Kanalımıza abone olup bize desteklerinizi esirgemeyin. Kanalımız inşallah daha ileride daha güzel programlarla, daha güzel avlarla size yardımcı olacağız. Bizim kanalımız sadece av değil, eğitim amaçlı bir kanalımızdır. Desteklerinizi esirgemeyin. Arkadaşlarınıza da tavsiye edin inşallah.